Ay hep benim suçum.
Tamam ağlamayın, bulacağız onu, merak etmeyin.
Ay nasıl bulacağız? Nereden bulacağız? Baksana kimse görmemiş.
O zaman mecbur karakollara soracağız, bir de hastanelere bakacağız.
Ama önce karakol. Hastane... Allah korusun. Allah'ım ya Rabbim. Karakola bakalım.
Ay baba şu an yoğunum.
Hiç çekinmeyin lütfen. Biz yabancı değiliz. Rahatınıza bakın, tamam mı?
Açmadı. Vallahi çocuk olsa kulaklarını çekeceğim. Bu ne sorumsuzluk? Öldük mü, kaldık mı? Acil bir ihtiyacımız mı var? Yok. Aç telefonu, aç.
Ben artık gideyim.
Aa, nereye gideceksiniz gecenin bu vaktinde?
Bilmem. Bulurum belki.
Olur mu öyle şey? Siz Tahsin'e bakmayın, o Engin'e sinirlendi.
Engin. Engin'i biliyorum ben. Engin'e gidelim, o arar Süreyya'yı.
Tamam, merak etmeyin, biz de öyle yapıyoruz zaten.
Hayır, kadıncağız madem hasta, yani neden gözünüzün önünden ayırıyorsunuz? Niye dikkat etmiyorsunuz?
Amirim şu anda bu tartışmayı yapmamızın bize hiçbir faydası yok. Bakın Süreyya Hanım da çok üzgün zaten. Ee, bence en iyisi harekete geçelim.
Ahmet.
Buyur komiserim.
Şu fotoğrafı ekiplere yönlendirin de civarda Cemile Hanım arasınlar.
Emredersiniz komiserim.
Ay Allah aşkına aç şu telefonu artık sen de.
Anne işim var, sonra konuşuruz. Ay. Tamam. Annen. Annem neredeymiş?
Aa! E, hadi gidelim o zaman.
Ay.
Geldiler.
Kim?
İşte burada.
Ay anne. Ay anne. Ay.
Ne oldu kızım? Sen ağladın mı?
Ay yok ya, seni kaybettim diye o kadar korktum ki.
Aşk olsun. Çocuk muyum ben, nasıl kaybolayım? Mehpare Hanım'la sohbet ediyorduk.
Affedersin anneciğim, ben yanlış anladım herhalde. Allah sizden razı olsun. Yani ne kadar teşekkür etsem azdır.
Aa, ne teşekkürü kızım. İnsanlık hali bu, olur böyle şeyler.
Ay çok korktum ya. Engin Bey size de çok teşekkür ederim. Yani bütün gece sokaklarda benimle beraber.
Önemli değil Süreyya Hanım.
Hadi biz kalkalım artık. Yeterince zahmet verdik zaten.
Kalsaydınız.
Yok şimdi evde oğlumla arkadaşım bekliyorlar. Onlar da çok merak etmiştir.
Şey babam bıraksın arabayla sizi.
Tamam kalk.
Yok gerek yok, biz hemen taksiye atlar gideriz şimdi. Artık daha fazla zahmet vermeyelim size. Peki.
Biz de Engin'ciğimle sohbet ederiz biraz. Ne zamandır görmüyorum oğlum seni. Çok özledim vallahi.
İyi geceler, iyi, iyi geceler. Bize de bekleriz Mehpare Hanım.
İyi geceler Cemile Hanımcığım. İnşallah ben geçireyim sizi.
Geç oğlum geç otur.
Sağ ol baba.
Yani illa gideceksin.
Aman ne var canım, bir uğrayacağım sadece. Merak ettim kadıncağızı.
Bak Mehpare, Engin'in asabını bozacak işlere kalkışma, tamam mı?
Tamam Tahsin, tamam. Hadi kal sağlıcakla. Ben çok oyalanmam.
Aa, Mehpare Hanım.
Aa, Süreyya kızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süreyya kızım. Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyidir.
Oturmaz mısınız? Buyurun bir şey ikram edeyim size.
Bugünlük bir şey almayayım ben de. Seni de işinden alıkoymayayım. Beş dakikalığına uğradım.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey? Rahatınıza bakın lütfen.
Rahatım rahatım, sıkılma sen. Ben aslında Cemile Hanım'ı merak etmiştim. Nasıl, iyidir inşallah?
Çok şükür çok iyi. Şimdilik vukuatı yok. Öyle uslu uslu oturuyor. İnşallah bir daha bizi öyle korkutmaz.
Ne yapsın, onun da elinden gelen bir şey değil ki kızım.
E tabii orası öyle. Yani ne yapalım artık daha dikkatli olacağız. Yapacak bir şey yok.
Evet. Allah sana sabır versin, ne diyeyim. Çok zor bir şey. İnsanın elinden hiçbir şey gelmemesi zor iş.
Mehpare Hanım, canınızı sıkan bir şey mi var?
Yani canımı sıkan demeyeyim de. Aslında ben buraya Engin'den biraz gizli geldim. Öyle gizli kapaklı işleri pek beceremem ama.
Öyle mi? E, konu nedir peki tam olarak? Ben pek anlamadım da.
Kötü bir şey değil. Hatta iyi bir şey sayılır. Bak şimdi Süreyya'cığım. Biz arada bir aile yemeği adı altında toplanıyoruz. Çocuklar, torunlar filan. Yaşlandığım için o kadar insana yemek yapmak da e, kolay bir şey değil tabii.
E tabii.
Çocukları yemeğe çağırıp çalıştırmak da olmuyor. İşte yemeğe gelin deyip onlara yemek yaptırmış oluyorum o zaman da. Düşündüm, taşındım. Bu sefer yemekleri sana sipariş etsem diyorum.
Ha, e, olabilir tabii de
E tamam o zaman sen ne menü istiyorsan hazırla. Murat gelir, onun hepsini alır, sen de gelirsin. Birlikte yeriz.
ben de mi?
E hep beraber yeriz işte.
Yani hep beraber derken
E o kadar yemek yapacaksın, kendi pişirdiğini bizimle yemeyecek misin? Vallahi olmaz. Hem Engin'e de sürpriz olur. Tamam mı?
ben ne diyeceğimi bilemedim.
Anlaştık o zaman. Sen getireceğim diye hiç telaş etme, Murat gelip alır. Giyin kuşan gel.
Yalnız, e,
Bu pazar muhakkak bekliyorum. Beni nasıl mutlu ettin Süreyya'cığım anlatamam.
yalnız
Yaşlanıp iki ayağımız bir çukura girince böyle toplantılar bizim için çok önemli oluyor. Daha kim bilir kaç aile yemeği kaldı önümüzde. Yaşlılık işte. Anlaştık değil mi?
ama
Ay sen ne hakikatli bir kızsın böyle. Çok teşekkür ederim Süreyya'cığım. Yolun sonuna gelmiş iki ihtiyarı sevindirdin ya. Allah da seni sevindirsin. Hadi hoşça kal. Aman sakın unutma. Engin'e sürpriz olacak. Seni de yemeği de bilmesin. Hadi hoşça kal.
Kolay gelsin abi.
Sen ne utanmaz adam çıktın be. Kapıdan kovuyorum, bacadan giriyorsun. İnsan abisine bir müsaade eder.
Niye müsaadesi ya?
Yani özür dilemem için bir müsaade etseydin ya. O gün söylediklerim için kusura bakma. Hiçbirini hak etmiyorsun.
Ya hadi boş ver, ben unuttum bile hepsini.
Ee, nasıl gidiyor?
İyi be abi, ne olsun. Bildiğin gibi diyeceğim de <laughs> bir şey de bildiğin yok ha.
Doğru söylüyorsun. Bayağıdır görüşemiyoruz. Mine nasıl?
İyi iyi, Mine de iyi ya, sağ ol. O da işte yine bilmediğin gibi öğretmenliğe dönüyor.
Ha, sen de bütün kapakları aldım, kapağı buraya attım diyorsun.
Yok be, sen bunlara kapak mı diyorsun? Asıl bak kapak şimdi geliyor. Çok istiyorsan bu pazar günü gelirsin, Mine'yi kendin tebrik edersin.
Olur.
He, ama işte yok işim var. Şu... Olur mu?
Ha.
Nasıl ya? Hiç arıza çıkarmayacağım mı, itiraz falan?
Oğlum ne var bunda? Aile yemeği işte.
Vay arkadaş. Annem burada olsa yemin ediyorum ağlardı ha. Bak benim bile gözlerimi doldurdun.
Nereye ya? Daha yeni geldin.
Ben oturmaya gelmedim ki. Öyle geçiyordum, bir uğrayayım dedim. Bak pazar günü geliyorsun ha.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Ne oldu oğlum?
Ya anne anlamadım ama abim hiç itiraz etmeden kabul etti.
Ağzından bir şey kaçırmadın değil mi?
Yok be anne hiçbir şey kaçırmadım. Ya anne ne bileyim yine de sanki abim bu sürprizden hoşlanmayacak ha.
Artık ona bir şey sormuyorum efendim. Ona kalsa daha açık mağaraya kapatacak kendini. Hadi yürü.